Ya çıkarsa? Ulan ya çıkmazsa?
Ya çıkmazsa?
O zaman
Hepinize merhaba, ben Tayfun Hoca. Biyoloji soru tahmin videolarında, yani ya çıkarsa <laughs> videolarında yağların neden polimer olmadığına dair bir arkadaşlar video ile karşınızdayız. Sınavda tabii yine TYT kısmında sorulabilir. Sorulursa yine birçok öğrenci dökebilir. Tamam, herkes şunu biliyor. Yani artık büyük oranda herkesin kafasına oturdu. Yağlar, özellikle nötral yağlar, tabii bu özellikle nötral yağlar diyelim. Özellikle arkadaşlar nötral yağlar. Nötral yağlar polimer değil. Tamam, bunu çoğumuz biliyor arkadaşlar. Hani yağların organik kimyadaki özelliklerine girerseniz polimer olan yağların da olduğunu göreceksiniz. Tabii ki bu bizi ilgilendirmiyor YKS olarak, lise müfredatı olarak. Yani yağlar polimer değildir diye bileceğiz. Ama neden polimer değil? Yani eğer soruda yorum isterse veya soruda sizin bunun neden polimer olmadığını anlamanızı isterse ne yapacaksınız? İşte orada devreye sizin yorumlama yeteneğinize giriyor. Şimdi ben bu videoda sizin yerinize yorumlayacağım. Şimdi arkadaşlar yağlar neden oluşuyor? Yağlar bir tane gliserolden arkadaşlar, mesela şu elemanın adı ne? Bu elemanın adı gliserol. 3 tane de neden meydana geliyor? Bunu da sayıyla çizelim. 3 tane de yağ asitinden meydana geliyor arkadaşlar. Yağ asidi. Yağ asidi. Asidi de aslında. Bu da yağ asidi. Bu da yağ asidi. Bakın E harfi oluştu. Ester bağı var aralarında. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu şekle baktığınızda yağ asitlerinin gliserole bağlandığını görüyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Yağ asitleri gliserole. Yani yağ asitleri birbirlerine bağlanmıyor. Yağ asitleri gliserole bağlanmış. Gliserole bağlanmış. Yani birbirlerine bağlanmamış. Yani birbirlerine bağlanmamış. Eğer yağ asitleri birbirlerine bağlansa idi. Yani mesela şimdi 3 tane yağ asidi veya 3'ten fazla yağ asidi, işte yağ asidi, yağ asidi, yağ asidi, yağ asidi. Durum böyle olsaydı biz yağlara polimer diyebilirdik. Ama böyle mi durum? Hayır, böyle değil arkadaşlar. İşte bu sebepten dolayı, yani yağ asitleri birbirlerine değil de gliserole bağlandığı için sevgili arkadaşlar polimer değildir diyebiliriz. Mesela TYT'de adam der ki yağ asitleri birbirlerine bağlanmıştır. Yanlış bir önerme olur. Yağ asitleri gliserole bağlanmıştır. Veya yağları neden polimer olmadığını aşağı yorum olarak demiştir ki yağ asitlerinin birbirlerine değil de gliserole bağlanmasından dolayı polimer değildir diye sorabilir. Böyle bir durumda ciddi bir yorum sorusu olur ve birçok öğrenci dökebilir. TYT için ağır bir soru olur. Sorulabilir mi? Sorulur. Sorulursa da ciddi seçici geçirgen bir soru olur arkadaşlar. Siz bu seçici geçirgen soruda ortada kalmamanız için arkadaşlar bu mevzuyu bilmeniz gerekiyor. Evet, hepinize iyi günler derim. Allah'a emanet olun.